Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımından sizler için en güzel fotoları bir araya topladım. Kerem Bursin arkadaşıyla birlikte muhteşem bir fotoğraf paylaştı ve ben de bu fotoğrafı sizlerle paylaşmak için e, muhteşem bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni e, videolar getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.